Bu yediğim en iyi tatlılardandı çünkü sipariş verdiğinizde direkt hazırlanıyor.
O tatlıyı yemeye gidiyorum.
Gerçek yalan ne fark eder sanki?
Buranın tatlılarını zaten çok beğeniyordum. Daha önce de paylaşmıştım ama bir platformda gezerken bir kızın bu tatlıyı denediğini gördüm ve dedim ki hemen ben de denemeliyim. O gün yerken story paylaştığımda çok sordu. Dedim neden reel atmayayım, herkes denesin benimle birlikte. Daha iyisini tadana kadar yediğim en iyi fıstıklı tatlı. İsmi Letafet. Köpük köpük lotus kreması. Üzerine sütlü çikolata, onun üzerine de Antep fıstıklı krokan. Ama gelelim asıl noktaya. Yani yerken benim damağımı çatlatan noktaya. Üzerinde bulunan bu Antep fıstıklı crunch. Gerçekten enfes lezzetliydi. Tadı hayatımda daha önce yediğim hiçbir şeye benzemiyor. Ben buranın içeceklerine de bayılıyorum. Beri hibiskus aldım bugün. Gelelim diğer tatlıya. Bu tatlıda çikolata var gibi görünse de aslında yok. Bu gerçekten hafif sevenler için. Sadece krema ve mango var içerisinde. Üzerinde de file badem var. Arasanız bulamazsınız. Denizde mangolu bir tatlı. Gerçekten enfesti. Çok hafifti.
Ben bir de spesiyel dolgulu çikolata aşığıyım. Eğer gittiğim yerde varsa hayatta yemeden duramam.
Nasıl yedin diyeceksiniz biliyorum ama dayanamayıp bundan da sipariş verdim. Kalanı paketlettim. Dokuzlu olarak geliyormuş.
Lotus.
Lotuslu, fındıklı, frambuazlı, karamelli. İlk yediğim İskoç bisküvisi. Antep fıstıklı ve çilekli. Benim favorim burada İskoç bisküvisi oldu. Giderseniz buna da mutlaka şans verin derim.